Peki ee, yani birçok veterimiz var seninle ilgili hazırladığımız ama iki tane amacın ne e, diye, yani bu fotoğraftaki amacın ne isimli sorularımız var. Onları soracağız. Amacın neyi biri verebilir misiniz? Hemen geliyor. Burcu Güneş'in bir e, fotoğrafı. Amacın ne? Şimdi efendim bunu bir tam tam ekran yapalım.
İnanmıyorum.
Tam ekran yapalım. Şimdi e, burada anladığım kadarıyla Özlem Tekin hanımefendi ile karşılıklı bir e, fikir teatisi diyemeyiz buna.
Evet.
Başka bir teatide bulunuyorsunuz. <laughs> Şimdi sen Özlem'i bir ısıracağım mı yoksa Özlem sana dalacak mı kestiremedik. Çocuklarla çok ta- tartıştık bunun üzerine. Nedir buradaki amacınız?
Ee, Özlem o hafta saçlarını yeşile boyatmış ve o e, elbisemle aynı tonda olduğunu fark ediyoruz.
Tamam.
Bu, bu sene Ozan Dolu'nun Allegro isimli ikinci çıkaracağı albümün e, kulis arkası görüntüleri. E, ve ben de o da birer şarkı seslendirdik bu, bu projede. E, ve onun tanıtımındayız. E, yani Kuruçeşme Arena'nın kulisindeyiz şu anda. E, orada karşılaştığımız anda ben e, çıkacağım, Özlem giyinecek. Ben kulisten çıktım. E, elbiseyi <laughs> o gördü, ben onun saçını gördüm. <laughs> No, pişti olduk dedim ve şöyle bir şey oldu.
Yani sen elbiseden o saçtan pişti oldu.
Zaten şakalaşıyoruz falan o anda. Bir, ben bu elbiseyi giymek istiyorum dedi. Ben de senin giysilerini giyeyim o zaman dedim. Böyle bir şakalaşırken hadi falan diye ben böyle aa diye bağırıyorum. Böyle bir çılgın bir durum oldu aramızda.
Abi o şey gibi yani kurban olayım sana, tamam ben de seni yiyeceğim gibi oldu. İkinci fotoğrafımız geliyor arkadaşlardan.
Evet.
Evet. Ya biz buradaki amaçtan çok aracı anlamadık.
Çok alemsiniz.
Burada da araç e, çok anlaşılmaz. Bir gösterebilir miyiz tam ekran? Bu ara ne yapıyorsun sen kendine ya? Bizim seni zapt etmemiz lazım. Yani bu programa gelmediğin zamanlarda iki tane adam vereceğim yanına. Bu nedir Burcu?
<laughs> Ay hiç aklıma gelmezdi.
Ya. Ya peki bu kadın sana ne yapmaya Yani Özlem tamam iyi niyetli de bu kadın ne yapmaya çalışıyor?
<laughs> Ya bu bir şey, e, güzellik merkezinde e, masaj, aromaterapi <laughs> e, esnasından, yani ondan önce yağ döküyorlar. Hani böyle <laughs> şeyden.
Ha bildiğin o yağdanlık. Abla da ne kadar mutlu.
Yağdanlık, evet.
Sen de bayağı bir o zeytinyağı seviyoruz tabii. Egeli olduğumuz için anladığım kadarıyla. Neyse geçmiş olsun ya. <laughs> Amacı da öğrenmiş olduk en azından ya.
Teşekkürler.
Böyle de vallahi billahi.
<chuckles>
Bazen e, şey yapamıyoruz. Hakikaten doğru mu değil mi? Doğru bir fotoğraf mı bulduk? Yoksa tamamen yanlış bir yerde mi dolaşıyoruz? Bunu anlayamıyoruz. E, Zahide bu gün gelir de böyle Yetiş Zahide kıvamında bir şey yapar mısın acaba? Program yapar mısın diye merak ediyoruz. Bunu aile, aile merakı olarak kabul et. Aileden bir genç kız mısın?
Vallahi
Yetiş Zahide.
keyif olur herhalde. Yani yetişilecek bir durum varsa ve buna çözüm olabiliyorsam, ki programda da aslında onu yapmaya çalışıyorum bir taraftan ama.
Yetişiyorsun yani değil mi? Zahide yetiş, yetiş Zahide. Güzel, harika. Yani bazen insanlar hani şeyleri ilerideki formatlarıyla doğarlarmış ya, sen de öyle bir şey. İsmi değiştirince soyadla gidiyor. Okan Bayülgen seninle ne tür bir film çevirmek istiyor?
<laughs>
Siz neler çeviriyorsunuz Okan'la bakayım?
<laughs> Ya ben ne zaman Okan'a konuk olsam her seferinde bir şey çıkıyor finalde. Bu sefer de bu çıktı. Orada aslında başlangıcında şöyle bir sohbet vardı. Yedi takıntımdan bahsetmiştim program öncesinde.
Hı hı.
Benim saatim beş kırk yediye kuruludur ve saatimde bir şey yazar. Yazdığım şeyi de kendim uydurmuşumdur. Ama kendime söylemek, okumak hoşuma gider. Çünkü yeni bir gün başlıyordur benim için. Şöyle bir şey yazar. Yepyeni bir gün başlıyor, asla tekrarı olmayan. Kalk ve her anın tadını çıkar. Kendim yazdım, kendi kendime gaza geliyorum okuyunca ve mutlu oluyorum, hoşuma gidiyor. Çünkü gerçekten o sabah bir kez yaşanıyor. Bir daha da yok işte bu program. Daha önce de konuk oldum, var mı tekrarı? Yok, bunun da yok.
Yok maalesef.
Ve işte o nota biraz takıldı. Sabah sabah erken kalkılır mı, ne kadar neşeli uyanır, böyle olmaz. Ben dedim, iyi ki benim partnerim değilsin, ben ne yapacaktım seninle? Ben dedi zaten orada olsam herkesin canını okurdum falan. Sonra dedim yani iyi ki olmamışız o zaman. O da dedi ki ben senin partnerin olsam, bak bakalım seninle sabah programı yapıyordum. Bir durduk şöyle bir es, ardından da ben seninle film çekerdim dedi. Artık filmin içeriğini <laughs> koptu.
Bir Tinto Brass havasında konuşmuş.
Koptu. Sonra bütün web sayfalarında onu e, izledim sonrasında.
<laughs> Anladım ya. Çevirmiyorsunuz değil mi herhangi bir şey?
E, biliyorsun onun çok güzel filmleri var ve öyle bir teklif gelirse zevkle.
Var.
Çünkü çok inanırım onun gücüne, e, zekasına ve fırlamalığına.
Neden olmasın? Hı hı. Peki abi doktor on ikiden sonra bu hale mi geliyor diyor. <laughs> Yoksa bu bir rüya. <laughs> Evet, on ikiden, on ikiden sonra böyle yarım saat on itibariyle, on on bir itibariyle de beyaz önlüğünü giyip yine karşınıza çıkacak.
Ya ne kadar, ne kadar zeki.
Bu da enteresan bir şey tabii. Ee, Volkan Konak geçen de kadını birkaç dizeyle işte Ferim, Ferim, Ferim'i sorduk. Ferik ne çıktı biliyor musunuz? Tavuk yavrusu.
Ne çıktı? Aa,
Evet yani hani e, Karadeniz'de insanlar yani civcivle aslında tavuk arasında bir şey.
bizim civcive ne olmuş?
Ee, öyle sevmek. Yani işte süzme balım ya da bir erkeğe işte şövalyem demek.
Aa.
Hani bunu e, karşılıklı söylemeye başlayınca yanlış anlaşılır diye bir yerde kestik tabii. De e, Orhan abi bir kadını en iyi anlatan dize yazılmış olabilir mi?
Mümkün mü?
Çok güzel sordun. Mümkün mü?
Hani belki bir büyük destan yazılabilir. Ama onun içinden de bir e, mükemmel dize çıkar mı onu da bilmiyorum.
Bulup araştırmak lazım.
Mümkün değil.
Vay.
Mümkün değil.
Peki. Ee,
Ama aynı şey bir erkek için de geçerli.
elbette.
Sadece erkek bu algıya kolay kolay varamıyor. Ama kadın hep bu algıyla yetişiyor zaten. Kendisi için en güzel şeyin hiçbir zaman yazılamayacağını e, bilecek kadar e, derin bir bilgiye sahip. Hani genetik bir kod mudur nedir?
Ve bir hazineye. Bizim hiçbir zaman kullanamayacağımız bir hazineye.
Ama bir şey var hani çok ararsak e, Nazım'ın bir rübaisi vardır.
Öptü beni. Bunlar kainat gibi gerçek dudaklardır dedi. Bu ıtır senin icadın değil, saçlarımdan uçan bahardır dedi. İster gökyüzünde seyret, ister gözlerimde. Körler onları görmeseler de yıldızlar vardır dedi. Yani bir erkeğin yazabileceği, hele bir kadının ağzından yazabileceği e, bir doruk noktası bence.
Müthiş. Teşekkür ederiz. Bu arada böyle bir e, şiir şeyi de açtı, sekansını da açtı bizim için.
Çok, çok güzel oldu.
Aa, Orhan Bey Eve Düşen Yıldırım'da rol alıyor mu?
E, yani Fatih'le e, birkaç defa konuştuk. E, güzel proje sahiden. Ama ben e, çok net e, bir kararımı ona da söyledim. on bir Ocak premieri yapana kadar hiçbir iş almayacağım.
Oyunun.
E, ne yaptılar bilmiyorum ama yani sahiden teklif ettikleri rol de çok güzel, senaryo da çok güzel bir senaryo, çok incelikli bir senaryo.
Hı hı.
E, ama e, yani oyunu çıkartana kadar e, hiçbir biçimde e, özellikle dizi düşünmek bile istemiyorum çünkü e, çok vahşi bir jungle'ı var o işin biliyorsun. Yani altı gün içinde bir kasetin teslim edilmesi lazım. O zaman o balayı e, görüşmelerinde e, mutabık kaldığınız e, kurallar bir süre sonra işin doğası gereği işlemeyebiliyor. Bunu yaşadım, ağzım yandı. Bir daha e, on bir Ocak dedim. Bilmiyorum.
Neyse en azından on bir Ocak'a kadar bir süren var. <laughs> Kafayı dinleme süresi.
Bilmiyorum.
O çılgın.
Güzel bir iş, yani güzel bir proje ama belki de muhtemelen işe başlamaları gerekiyor çünkü.
Hı hı hı.
Ee, o önerdikleri rol için bir oyuncu bulmuşlardır.
Peki ya ama biz seni belli ki bu sezon içerisinde yine başka bir işte on bir Ocak'tan sonra <laughs> anladığım kadarıyla göreceğiz.